Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Lexus L C beş yüz H fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet aracımız var zaten, dolayısıyla sadece bunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Aracımızın fiyatı dokuz milyon dokuz yüz elli bin lira, dolayısıyla fakirler videoyu terk etsin. Aracımız hibrit yakıt tüketimine sahip, otomatik vites, yirmi dokuz bin altı yüz elli sekiz kilometrede. Dolayısıyla araç sıfır ayarında, üç yüz elli dokuz beygir, dolayısıyla çok çok atik. Aracı üç bin beş yüz motor, motor hacmi net olarak üç bin dört yüz elli altı C C, arkadan itiş, tek kapı, gri renkte, İstanbul Kartal'da bulunan bir araç. Büyük fotoğraflar halinde tasarımını inceleyecek olursak ön çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Jantlar gayet modern diyebilirim. Modern ve estetik. Izgaralar da aynı şekilde ön ızgaralar. Aracın diğer far, ayna detayları da estetik kokuyor diyebilirim. Lexus'un zaten yıllardır olan far keskinliği de burada da mevcut. Logo ortada konumlandırılmış. Ön çapraz bu şekilde. Araç tek kapı olmasıyla da sport bir araç. Araç çift egzoz, biri sağda biri solda, fakat egzozlar büyük. Bu da gayet sport gözüküyor. Sport araçlarda turuncu koltukları beğeniyorum. Turuncu kahverengi yakını gerçekten bu araçta bu şekilde kaplanmış. Zenginlik kokuyor bu renk. Burada bir analog saat var. Burada yol bilgisayarı ve multimedya ayarları var. Otomatik vites, vites burada konumlandırılmış. Vitesin neyde olduğunu da burada yazıyor. Gördüğünüz gibi aynı şekilde şurada da yazıyor kadranın yanında. Direksiyonda vites kulakçıkları da mevcut. Bu da sportluğu ve atikliği temsil ediyor. Start stop düğmesi de hemen şurada. Yandan bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi şurada bölmeler vesaireler var. Koltuk, yani kol dayama ve bardaklıklar da mevcut. Aynı şekilde arka koltukta da kol dayama yerleri mevcut. üç kişi oturamaz. Arka koltuklar iki kişilik. üç kişi biraz zorlarsa oturur. Ortadaki, e, buraya oturmuş olur. Araçta bu şekilde bir torpido gözü var. Geniş arka geri görüş kamerası mevcut. Burada kadran dijital analog karışımı bir kadran. Gerçekten güzel, klima vesaire detayları da bu şekilde. Araç benzinli altı silindir, üç yüz elli dokuz beygir, sıfır yüzü beş saniye, maksimum sürat iki yüz elli kilometre saat. Aracın yakıt depo hacmi seksen iki litre, aracın bagaj kapasitesi yüz yetmiş iki litre, aracın net ağırlığı bin beş yüz seksen beş kilogram.
Yani neredeyse iki ton, bu da kaza olasılığını düşürüyor. Bildiğiniz gibi ağır olması iyi. Sadece biraz çok yakar. O kadar da yaksın, bu aracı alanlar yakıtı düşürmez zaten diye düşünüyorum. Çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Anlatım şeklim hakkında herhangi bir iyimser veya kötümser yorumunuz varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Eleştiriye açık birisiyim. Kendinize iyi bakın.